Evet, yine Çangal S K ile birlikteyiz. Müthiş bir sezonun ardından mükemmel bir şekilde ilerliyorlar. Gerçekten hiç durmak bilmiyorlar. Yenilgileri yok. Müthiş bir maçtı. Ve Mustafa Köse'nin doğum günüydü. Takım arkadaşları güzel bir doğum günü sürprizi yaparak onu çok güzel sevindirdiler. Bu galibiyetin üzerinde çok güzel bir moral oldu. Ve yanımızda Serkan Işıl var Çangal S K'dan. Bugün kendisi yedek olarak yer aldı. Ne söylemek istersin? Kendisi dışarıdan izledi maçı.
İlk, ilk maçlarımız tecrübeydi. Gerekli tecrübeyi kazandık. E, kupamızla beraber süsledik. Şimdi hedefimiz altın kupa olduğunu her maçtan sonra söylüyoruz. E, bu maçın özel bir anlamı vardı. Sami arkadaşımız yoktu. Ben sakattım ama takım elinden geleni yaptı. Harika bir futbolla dörtte dört yaptı ve altın kupada ne kadar iddialı olduğumuzu ortaya koydu. Bu maçı biz Köse arkadaşımız için oynadık. Bugün doğum günüydü, ona hediye ediyoruz maçı.
Sağ olun Mustafa Bey, siz ne söylemek istersiniz?
Öncelikle kaptanlarım Hamza Yerlikaya ve Serkan Işıl'a canı gönülden teşekkür ediyorum. E, kaptanımızı bu, bu akşam yalnız bıraktı ama olsun, biz onun için de burada top, ter döktük. E, bugünkü yaş günüm için de herkese teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Güzel bir galibiyet aldık. Umarım devamı gelir.
Ve biz de doğum gününüzü kutlar, başarının devamını dileriz.